Biz yoğurda goyurt, çökeleğe işimik, anneye ana, babaya buba, çocuğa gızan, öğretmene muallim deriz. Biz büyükleri saygıyla, küçükleri sevgiyle sahipleniriz. Akrabayla evlenmeyiz. Kimseye kötü gözle bakmayız. Biz göçmeniz. Horonu sırayla oynar, dostluğu ölesiye sahipleniriz. Bizim kadınlarımız askerde olmuştur, askerde beklemiştir. Anne de olmuş, çalışmış, kariyer de yapmıştır. Tütün de dikmiştir, tütün de dizmiştir. Tavuk da bakmıştır, hindi de gütmüştür. Kopreseye de gitmiştir, panayırda da gezmiştir. Biz, eğitimin evde başladığını bilen insanlarız. Bizde emanete hıyanet olmaz, sözümüz senet yerine geçer. Misafirimize ipek yorgan örter, altına da çatmalı kaba döşek sereriz. Biz Bulgaristan göçmenleriyiz. Türk oğlu Türküz. Kimseden dilenmeyiz. Üretkeniz, çok çalışkanız. Atatürkçüyüz. Bizi aç gelen tok gider, ıslak gelen kuru gider. Örf ve adetlerimiz son derece köklü ve mükemmeldir. Hiç değilse bir kahve ikram ederiz. Göçmeniz derken başımız yukarıda, gururla söyleriz.